Zülal Kalkandelen, Milli Eğitim Bakanlığı anayasaya aykırı davranıyor. Sonunda yerel bir mahkeme Anayasa Mahkemesi'nin kararını tanımadı. Hukuk kurumları arasında yaşanan büyük skandala yol açan ortamı A K P iktidarı hazırladı. Şahsım devleti son on sekiz yıldır anayasa ve yasalar sürekli delik deşik edilerek kuruldu. Buna verilecek çok örnek var ama ben bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nın anayasaya aykırı uygulamalarından söz edeceğim. yirmi dört Temmuz iki bin on yedi Milli Eğitim Bakanlığı ile Ensar Vakfı arasında beş yıllığına işbirliği protokolü imzalandı. Buna göre Karaman'da kırk beş çocuğun cinsel istismar ve saldırıya maruz bırakılması skandalıyla hatırlanan Ensar Vakfı, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda eğitim, seminer ve sosyal etkinlikler düzenleyecekti. on sekiz Ocak iki bin on sekiz Milli Eğitim Bakanlığı Din Öğretimi Genel Müdürlüğü, resmi, özel, temel eğitim ve orta öğretim kurumları, değerler eğitimi ve sosyal kültürel etkinlikler usul ve uygulama esaslarını belirledi. yirmi dört Eylül iki bin on sekiz Eğitim Sen Genel Merkezi konuyu yargıya taşıyınca Danıştay sekizinci Dairesi yürütmenin durdurulmasına karar verdi. bir Ekim iki bin on sekiz Antalya İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile Ensar Vakfı Antalya Şubesi arasında değerler eğitimi faaliyetleri protokolü imzalandı. Yine Antalya'daki resmi okullarda eğitim gören öğrencilerde duyarlılık oluşturmaya dönük her türlü eğitim programı ve etkinlik düzenleme işi Ensar'a devrediliyordu. sekiz Temmuz iki bin yirmi Danıştay'ın daha önceki açık kararına karşın ikinci kez yeni bir protokol imzalanması dikkat çekiciydi. İkinci protokolde Eğitim Sen Antalya Şubesi'nin açtığı dava sonucunda Antalya dördüncü İdare Mahkemesi tarafından iptal edildi. Benzer bir olayda Şanlıurfa'da Bilal Erdoğan'ın Yüksek İstişare Kurulu üyesi olduğu TÜGVA, Türkiye Gençlik Vakfı ile yaşandı. yirmi iki Aralık iki bin on altı Milli Eğitim Bakanlığı Din Öğretimi Genel Müdürlüğü ile TÜGVA arasında değerler eğitimi ve sosyal etkinlikler yapılmasına dair işbirliği protokolü imzalandı. yirmi altı Mart iki bin on dokuz Şanlıurfa Valiliği protokol doğrultusunda ortaokul ve liselerde Medeniyet ve Düşünce Kulübü kurulması ve danışman hoca atanması için karar aldı. on bir Haziran iki bin yirmi Danıştay sekizinci Dairesi İmam Hatip Liseleri dışındaki tüm eğitim kurumlarında bu uygulamanın yürütmesini durdurdu. Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı resmi ve özel bütün temel eğitim ve ortaöğretim okullarında yetkili olması hukuka aykırıdır dedi. Böylece TÜGVA'nın resmi ve özel temel eğitim, ortaöğretim okulları ve ortaokullarındaki tüm faaliyetleri durduruldu. Eğitim Sen, kararın reddedilen İmam Hatip Liseleri kısmı için Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu'na itiraz edileceğini açıkladı.
Çünkü dava konusu işlemler, müfredatla çelişen değerler eğitimi, dayanağı olmayan öğrenci kulüpleri ve keyfilik içeren kurallar, Milli Eğitim Bakanlığı Eğitim Kurumları Sosyal Etkinlikler Yönetmeliğine aykırı danışman öğretmen görevlendirmeleri, sosyal etkinlikler ve yayınlar içeriyor. Bu protokollerle Milli Eğitim Bakanlığı'nın asli görevlerinin bir hizmetin taşerona devredilmesi gibi dinci vakıfların eline geçmesinin amaçlandığı anlaşılıyor. Eğitim Sen Genel Başkanı Feray Aytekin'in bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nun iki Taksim birinci maddesinde Atatürk ilke ve inkılaplarına uygun laik eğitimin vurgulandığını hatırlatarak yaptığı uyarı çok önemli. Konusunda hem yetkin olmayan hem de sadece din ve ahlak eğitimiyle değerler eğitimi konusunu kendisine amaç edinen ve kamu kurumu dahi olmayan bir vakfın Atatürk ilkeleri ve inkılapları doğrultusunda çağdaş bilim ve eğitim esaslarına göre devletin gözetim ve denetimi altında yapılması anayasal emir olan eğitim ve öğretime dahil edilmesi anayasaya ve milli eğitimin amaçlarına aykırıdır. Milli Eğitim Bakanlığı, Danıştay'ın ve mahkemelerin açık kararlarına karşın anayasaya aykırı işlem yapmakta ve eğitimi gericilik kıskacına sokmakta ısrarcı görünüyor. Ne yazık ki A K P dört artı dört artı dört eğitim sistemine geçilmesiyle bu alanda yıkıcı zararlar verdi. Türkiye'deki en hayati mücadele nedir diye sorarsanız eğitimdeki dincileşmeye karşı verilen mücadele derim. Çünkü ülkenin geleceği buna bağlıdır. Bu nedenle hiçbir eğitim kurumu demokrasi ve laiklik karşıtı vakıf, cemaat ve tarikatların eline bırakılmamalı. Zülal Kalkandelen.